İyi akşamlar. Kandıra'da güzel sesiyle, sempatikliğiyle, samimiyetiyle tanınan Ferdi var. Ferdi, nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
Ferdi, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Ferdi Gülezel'im.
Ferdi, kaç yaşındasın?
18.
18 yaşındasın.
Evet.
Şarkı söylemeyi çok seviyorsun.
Çok seviyorum. Şarkı sevmeyi benim hayatım söz konusu.
Peki en büyük hayalin, isteğin nedir?
Okumak, yazmak, şarkı öğrenmek.
Okuyup yazmak, şarkıcı mı olmak istiyorsun?
Şarkı, evet, şarkıcı öğrenmek istiyorum.
Peki Ferdi, senle sana bir iki tane şarkı söylettirsek bize söyler misin?
Söyleriz.
Evet, şimdi Ferdi'nin şarkılarıyla birlikteyiz.
Başın eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın ile eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ben adım duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma.